Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber topları vurmaca gibi bir oyun, adını bilmiyorum.
Buzlara toplar top vurmaca yani.
Camlara top vurmaca diyelim biz bu oyuna. Bakın arkadaşlar, üstte toplarımız gözüküyor. Topları bitirmemiz ama ateş edince üç top geliyor bunlardan. Bu mavilerden ateş edince, mavileri ateş edince üç top geliyor arkadaşlar. Topları bitirince yanıyorsun. Bir de cam diyelim bir yere çarptım.
E şu an çift atış.
Çift tane mi gidiyor? Yo, bir tane gidiyor ama çift atıyor. İyi. İyi bence. Çat. Arkadaşlar şunu ateş ederek açmalıyız ki. Oy, son anda ateş ettim var ya.
Etmeseydi arkadaşlar toplar da gidiyor.
Diyelim bunlara çarptık. Bunlardan bir tanesine.
dokuz tane. Ha. doksan tane. Ha, altmış tane.
Arkadaşlar diyelim ateş etmiyorum. Çarpınca top da gidiyor. Toptan yiyor. Top da bitince.
Resmen kamera gibi bir oyun arkadaşlar.
Top bitince de şöyle oy, iki tane gitti ama.
Olsun.
Ateş ettim de olmadı ya. Şöyle oy. Arkadaşlar canlı yayın da gelir belki. Bilmem gelir mi? Gelmez mi? Oğlum. Aa dur, hepsini ateş edebiliyorum. Arkadaşlar bunu alın. Oha!
Çok iyi yere ateş ettin. Of. İyi iyi. Hızlandık biraz arkadaşlar sanırım.
Ben bunda proyum pro. Bir kere nerelere gelmiştim. Buraya daha daha gelmemişti. Arkadaşlar. Ben bir kere e, videoda değildim de bayağı iyi bir. Zaten bunun videosunu, bu oyunun videosunu ilk çekiyorum. İlk kez çekiyorum bu oyunun video. Çat Allah.
Kaplanarak.
Sen misin birazcık? O tamam, buradan geçiyor zaten. Allah şuna. Yey. Allah. Uy. Sen de al. Sen de. Ah.
Oo. Hemen elli üç tane kaldı. elli beş.
Aslında az değil. Hiç az değil.
Bence. Bence.
Şöyle yapıştırdım, böyle yapıştırdım. Haydi lan al.
Hı. Oldu. Oldu.
Şöyle oy.
İyi gidiyorsun ha.
Arkadaşlar çok iyi gidiyorum ve al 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 al.
on beş tane topum kaldı.
Bunu en sona saklıyorum arkadaşlar. En son Allah.
Evet arkadaşlar, birkaç tane daha toplayınca üç dört tane oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar sol altta zaten gözüküyor. Ben bunları en son topun bittiğinde kullanıyorum. En azından biraz daha ilerlemiş oluyorum. Ya da top kazanıyorum falan. Uy bayağı az topum kaldı. Az değil. Checkpoint diyor. Arkadaşlar çok. Artık gizlenmişler. Gizlenmişler arkadaşlar.
Neyler?
Şeyler.
Kızlar.
Aha.
Ben yoktum, ben biraz işim vardı. Göremedim.
Birazdan gelir. Ah! Gizlenmişler. Arkadaşlar nasıl da gizleniyorlar. Vay. Vay. Bizi dövmek değil de bize çarpmak amaçları.
Uy.
İşte bu güzel.
Hmm.
Arkadaşlar az önce çarptım bir tanesine.
Hayır hayır.
Arkadaşlar bu arada topum çok az kaldı. Söyleyeyim.
Al.
yirmi dört.
Erdem al. Uy.
on dört. on
Sanki bana vuruyormuş gibi şeyim oldu değil mi?
Olmuyor oluyor işte. Uy çok iyi.
Of.
otuz bir yükseldim bir anda.
otuz bir çok iyi çok iyi çok iyi. Oba. otuz dokuz.
Arkadaşlar otuz dokuz. Çok iyi gidiyorum. Uy.
Ay.
Ah.
Tövbe. Şuraya şuraya şuraya. Heh. Dijital toplar. Arkadaşlar sanki dijitale benziyor. elli üç değil mi? Aynen.
Şunu şunu. Ah alamadım ona. Ona ateş ettim, başka yere gitti.
Neyse bir dahakine.
Allah. Arkadaşlar var ya.
Şu an hemen bir gözünü ayırsa arkadaşlar kaybeder.
Şu anda pür dikkat oyuna bakıyorum. Kaybetmemek için.
Arkadaşlar muhteşem gidiyorum, muhteşem. Ah be, kendi attığım topa kendim çarptım. Kendi... Şimdi topu attım, diğer attığım top kendi topuma çarptı. Böyle bir şey yok. Arkadaşlar. Hayır. Çok az kaldı hadi.
Yavaşladı arkadaşlar. Sanırım bitiyor.
Az kaldı. Ve birazdan yine hızlanır.
Hı.
Oh, yavaş gitsin, ben de top kasayım da. Oo, iki tane hem de.
Hı, aldım.
Ama bunlar. Şöyle arkadaşlar. Oo.
Üçüncü yere geldim. Vay. Buraya sanki bir kere gelmiştik biz Eymen.
Ben gelmiştim. Sen de gelmiştin değil mi?
Hı hı.
Ama ikimiz de birer kez gelmeye hak kazanmıştık. Şimdi ben bir kez daha geldim. Hatta Şeyma ablam, Meltem kuzen ablamız bayağı kazanmıştı galiba bir kere. Aa arkadaşlar bu beş şey ediyor.
Sen de kızım. Hmm, üçüncü.
Uuu.
Beş tane kasarsan iyi olur. Diğerini kaybetmeseydin şu an beş taneydi.
Ah be.
Değil mi? Allah, on tane gitti arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar çok zorlamıyorum. İzleyince kolay gibi geliyor olabilir ama benim yerimde olsaydınız gerçekten bayağı zor. Şöyle. Oh, beş tane. Toplar her an bitebilir. Bir gözünüzü ayırdınız mı çat.
Hemen şu an pür dikkat arkadaşlar.
Toplar her an bitecekmiş gibi geliyor.
Ama daha bir sürü topun var. Yani bir sürü dediğim fazla topun var. Yetebilirsin.
Artık ikili iki tane şeyle açılmaya başladı kapılar. Arkadaşlar!
Dönemeçli olmaya başladı hemen.
Ay, arkadaşlar siz buraya bakarsanız belki başınız dönebilir. O yüzden çekmesem mi, ben de çekeceğim şu anda. Şu anda hiç videoyu kapatma durumunda değilim. Arkadaşlar. Ah.
Hemen kafanı oynat kafanı. Onun döndüğü yere sen de dön.
Uy. O ne?
Aa zaman.
Ne zamanı?
Bilmem ne zaman. Ay. Arkadaşlar.
Ne?
Bu ne?
Ne biçim bir şey? Oha.
Oha oha.
Tamam düzeldi herhalde.
Güzeldi güzeldi.
Dönemeçli düzeldi de.
Allah'ım. Bir kere gelmiştim ben buraya da yanmıştım hemen. Evde oynarken. Raidal yoktu. Gelmiştim. Oy, çok iyiyim arkadaşlar. Bir sürü de taşım var ama.
Eymen sen bence taşla ilgili bir şey söyleme yoksa yanarsın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ay. Oy, beşliği alamadım be.
Ama şimdi al.
Ay.
Eymen çok az taşın kaldı bence.
Ah.
Yetmez sana.
Yenileceğim gibi.
Yok yenilmeyeceksin yeni. Tamam.
Arkadaşlar. Dördüncü gol.
Zaman.
Zaman ne işe yarıyor?
Bilmem.
Zaman yok ki bunun.
Aynen. Zamansız bu.
Yani oynasan ölümüne kadar oynayabilirsin.
Eymen.
Ha, şarj.
Evet, şarj sıkıntı. Şarjda oynarız.
Ölümüne kadar oynarsın.
Ama televizyon, akıllı televizyonlarda öyle olmuyor.
Nasıl?
Yani akıllı televizyonlara indirebiliyorsun. Şarjları bitmiyor. Ama bir de onunla oynamak gerek. Oynayabilmek.
Zor onlarla oynamak. Abi bunlara vuramıyorsun ki.
Aynen bayağı çok zor. Hmm. Zormuş gerçekten.
En ha şeylere vuracağız.
Şu dönemeçli. Uçuyorlar. Yer çekiminin olmadığı bir yerdeyiz herhalde.
Uçuyorlar ki. Sopa şey var arkada. Oha, buraya hiç gelmedik biz.
Oo, arkadan pis.
Oy. <laughs> Oy. <laughs>
Hemen beşliği al. Eymen.
Hayır. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, like atmayı ve
on bir dakika bence rekor. <laughs> Sence?
ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hüzünlü bir son.
Rekor bence.